Evet arkadaşlar, bir iftar programında buluşuyoruz Cumhuriyet Ortaokulu olarak. Katılanların görüşlerini alıyoruz. Tabii misafirlerimiz var bu arada. Onları da takdim edeceğim. Evet, şimdi her zaman olduğu gibi Funda abla yine geldi. Evet. Sana zaman ayıracağız Funda abla. Söz sana zaman ayıracağız.
Hocama teşekkür ediyoruz.
Evet Sayın Müdürüm, görüşlerinizi alıyoruz.
Funda Hocam emek verdi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle teşekkür ediyoruz.
Katkılarınızla.
Bizi kırmayıp gelen arkadaşlarımıza, tüm öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Böylesi güzel, mübarek bir günde bir arada bulunmak bizim için gerçekten herkese hoş geldiniz diyorum.
Böyle toplu bir
Afiyet olsun.
Eyvallah. Evet Sayın Müdürüm, Fikret Bey.
Bu anlamlı gecede günde teşekkür ediyoruz Mahmut Hocama, özellikle Funda Hocama ve sizlerin tüm öğretmen arkadaşlara hepsine teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet Sayın İbrahim Bey, buyurun.
Cumhuriyet'in mihenk taşları olan Funda Turgut ve Hacı Balalan'a özellikle teşekkür ediyorum. Cumhuriyeti biz kurduk. İnşallah Mahmut Bey yaşatacak.
Evet Abdullah Bey, misafirlerimiz devam ediyoruz. Buyurun.
Cumhuriyet Ortaokulu'nun böyle bir etkinlik yapmasından dolayı tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Bizleri davet kırmayıp buraya davet ettikleri için herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet Cahit Hocam.
Hacı Bey, öncelikle çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Bütün arkadaşlarla böyle tekrar bir araya geldik. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Evet şuradan geliyoruz arkadaşlar. Bu tarafa döneceğim. Fatma Hocam, bir şey söylemek ister misiniz? Buyurun Sayın Hocam. Evet. Konuşmuyor muyuz?
Hayırlı iftarlar hocam.
Evet. Eyvallah. Evet, çalışkan ekip, çalışkan ekip.
Hacı abi beni çek.
Çalışkan ekip, evet. Şuradan önce yemekleri alıyorum. Evet. Evet. Funda ablayı tabii çekmeden olmaz.
Olmaz.
Sevgi abla her zamanki gibi mutfağın başında. Özgün abla sakın iftar açmadan yemiyorsun. Dikkat et abla.
Bir şey yok.
Evet Sibel abla.
Hacı abi en zor iş benim sosları döküyorum.
Evet, rehberlikçiye bile çalışıyor. Düşünsenize. Buyurun, buyurun. Evet, yemeklerimiz de bunlar arkadaşlar. Yemeklerimiz de bunlar. Evet, çok da bir imece var. Bir dakika Sayın abla. Evet Sayın Hocam. Filiz abla, sen de düşüncelerini anlat, sen misafirsin. Evet. Misafirler hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Düşüncelerinizi alalım. İftar yemeği. Daha önce bir tane yapmış hatırlıyorsunuz.
Her şey yolunda. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sibel Hocam, görüşlerinizi alalım. Misafir olarak.
Ay harika bir düzen böyle. Çok çok güzel. Bunu ancak Cumhuriyet yapar.
Çok teşekkür ederiz. Burada hemen sayın hocalarım. Evet.
Mustafa Hocam, devam ediyoruz.
Hocam seçim anketi mi?
Yok, bu sadece görsel.
Tamam. Hocam böyle güzel bir akşam vesile olan arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
İnşallah nice bunun gibi akşamlarda buluşuruz.
Evet Dursun Hocam.
Funda Hanım'a, Hacı Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ellerine ayaklarına sağlık.
Sayın Hocam, düşüncelerinizi
Düzenleyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Güzel bir gece, güzel bir akşam.
Sefer Hocam, sakallarını uzamış maşallah.
Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Hakan Bey. Evet. Geçelim. Evet, Erhan Bey, sizin de düşüncelerinizi alalım maşallah. Artık hacca gidecek şeye gelmişiz.
Cumhuriyet Buluştuk.
Evet.
Gelen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Evet, Muammer Hocam. İftar yemeği hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Geçen arkadaşlara teşekkür ederiz. Gayet güzel olmuş. Hayırlı olsun. Eyvallah.
Evet, Murat Bey.
Evet, bu iftar yemeğini düzenleyen bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Kısa bir aradan sonra yine okulumuzda arkadaşlarla bir aradayız.
İyi oldu.
Herkese teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Geçiyorum. Evet, Semra abla bir şey demek ister misin? Çok teşekkür ederim. Evet, kızım da burada. Eski öğretmenlerini gördüm. Mutlu oldun mu?
Çok mutlu oldum, evet.
Evet. Filiz ablam buyurun. Şöyle alayım.
Çok güzel bir Ramazan geçiriyoruz hep birlikte. Allah birliğimizi beraberliğimizi bozmasın.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz herkese. Şuradan geçebilirim ama bir saniye şuradan geçelim. Evet, rehberlikçi düşüncelerini alayım.
Hoş geldiniz.
Seni ilk kez çalışırken gördüm çünkü.
Çok mutluyum.
Evet.
Çok mutluyum. Bir daha
Tabii yemeğin başındasın, mutlu olursun. Evet Sibel abla, sen ne düşünüyorsun?
Hacı abi her zamanki gibi renkli sosum ve çorbamla iftarla
Çok teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık.
Bozmasın. Nice güzel Ramazanlar
Çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Özgül abla seni dinliyoruz. Sendeyiz.
Valla benim en sevdiğim iftar yemeği okulda yapılan iftar yemeği.
Değil mi? Geçen de vardı hatırlıyorsan.
Kesinlikle.
Evet. Ellerinize sağlık. Evet. Yasemin abla sendeyiz.
Çok güzel.
Buraya, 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 buraya.
Çok güzel oldu her şey.
Evet.
En güzeli de benim bulgur pilavım.
Benim tabağı götürmeyi unutma. Bak aç kalırsam kavga çıkar.
Hani senin tabağın?
Bilmem burada.
Hadi canım.
Evet Songül Hanım, Songül Hanım.
Çok mutluyum. Hep birlikteyiz.
Evet.
Güzel bir aile. Çok güzel.
Bulgur.
Birlikteyiz hocam. Birlik beraberlik geçiyoruz. Nice Ramazanlara
Erkan gel gitme. Erkan hoş geldin. Erkan hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Evet Erkan, Fenerbahçe'nin yaptığı şike hakkında ne düşünüyorsun?
Abi şikeler sizde size. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet şunları çekmiştim.